Taşıp yirmi yaş dileklerimden ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz, duvaksız olabilirim, bayraksız olamam.
Birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak
İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın ve gazada can borcuyum, serhatte kale burcuyum. Susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler.
Lütfen alana girin.